Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine video çekmeye karar verdim. Bu videomuz yine bir tier list olacak. Çünkü yapması en kolayı. <laughs> Aslında aklımda birkaç tane daha fikir vardı ama onlara işte videoyu çektikten sonra edit falan lazım. Hatta Music to be Murdered by incelemesinden sonra birkaç tane daha albüme inceleme çekmiştim. Mesela Joyner Lucas ADHD'ye, Lil Uzi'nin Eternal Atake'e inceleme çekmiştim de onları editlemedim. Hala duruyorlar. Sanırım zamanım yok. Çünkü çok boş zamanım var. <laughs> Her neyse. Videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere 2020 yılında çıkmış rap albümleri tier list. Yaklaşık 50 tane albüm var burada. Yani bir 10-15 tane daha falan dahil edebilirdim listeye de. Hem sizin bilmediğiniz albümleri koymak istemiyorum hem de kendimin dikkatli dinlemediği albümleri koymak istemiyorum. Çünkü o zaman sallamış olurum. Buradaki her albüm hakkında bayağı fikrim var açıkçası. Hepsini ayrı ayrı inceleme çekebilirim. Ama tabii şimdi listeye koyarken fazla şey yapmayacağım. Üzerine fazla laf söylemeyeceğim çünkü aşırı fazla uzar yine. Dediğim gibi videoya geçelim. Hangi albümle başlasak? Hangi albümle başlasak? Lil Wayne, Funeral'la başlayalım. Lil Wayne'in son zamanlarda çıkan hiçbir albümünü beğenmedim. The Carter 5 haricinde. The Carter 5 bayağı bir albüm, bayağı iyi bir albüm bence. Hatta Mona Lisa, Kendrick'le olan şarkısını bayağı beğenmiştim. Son 10 yılın en iyi rap parçalarından biri. En iyi storytelling parçalarından biri. Funeral biraz daha kısa olsa çok daha iyi olacak bir albüm. Yani fazla da beğenmedim albümü. Orta diyebilirim yani. 10 üzerinden 6 veririm. B'den başlatacağım. Sonraki albümümüze geçelim. Jaden Smith. Jaden Smith. Bu albüm critically, yani eleştirmenler tarafından fazla beğenilmedi ama bence gayet iyi bir albüm. Çok iyi bir, çok duygusal bir albüm. Ben bayağı hoşuma gitti. Sonra A$AP Ferg, The Floor Seats 2. Ya bu albüm benim hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Çok fazla boş şarkı var. Çok fazla filler şarkı var. Kısa bir albüm olmasına rağmen çok fazla gereksiz şarkı var. Genel olarak bir de A$AP Ferg bu albümde fazla iyi düşünmemiş diye düşünüyorum. C'den başlatacağım. Belki D bile olabilir. Bu albümü gerçekten hiç sevmedim. Joyner Lucas ADHD. Bunun incelemesini çekmiştim aslında. İncelemeyi niye yayınlamadım? En büyük sebebi tabii ki de edit yapmamış olmam ve birkaç düzenleme yapmamış olmam. Ama bir de albüm hakkındaki fikirlerim de değişti çıktığı zamandan beri. Ocak, Şubat aylarında çıktı Joyner Lucas ADHD. O zamanlar albüme yani ortalama, ortalamadan bir tık kötü diye düşünüyordum. Aradan birkaç ay geçtikten sonra albüm bende gittikçe küçüldü. Yani bu albüm bayağı kötü. Yani özellikle skitleri o kadar corny ki. Gerçekten çok corny. Yok psikoloğa gidiyor. Psikolog bununla bir şeyler diyor falan filan. Bayağı kötü bir albüm. D'ye koyuyorum o yüzden.
Sonra hangisini alalım? Mac Miller, Circles. Bu albümü ben bayağı sevdim. Huzur içinde yatsın. RIP Mac Miller. Aslında Mac Miller'ı yani fazla sevmezdim. Açıkçası çok büyük bir fanı değildim. Ama bu albüm yine de çok çok iyi bir albüm. Rap albüm olarak sayabilir miyiz? Sayarız yani. Igor rap albümü 2020'de en iyi rap albümü aldıysa sayarız. Niye saymayalım? G-Eazy. G-Eazy'nin yeni albümü. Yani kalitesiz bir albüm. Tartışılmaz bu. Kalitesiz bir albüm. Çok fazla kel alaka müzik var. Ama G-Eazy'yi çok severim. Yani burada da en çok dinlediğim albümlerden biridir. Şimdi kalitesiz diye direkt D almak istemiyorum. C'ye girer. Ama ben yine albümü çok dinledim. Fazla sevmesem de yine çok güzel şarkılar var. Had Enough, Get Back What You Knew gibi. Güzel şarkılar var dediğim gibi yine. Logic, No Pressure. Logic'in emekliliğini duyurduğu son albümü. Artık bir de albüm yapmayacağını söylüyor ki bence 5 yıl olmadan geri döneceğine ben eminim bir tane daha albümle. Bu albümü ben bayağı beğendim açıkçası. 2020'nin en iyi albümlerinden biri. Özellikle Logic'e göre çok iyi bir albüm. Özellikle son albümleri bayağı kötüydü. Mixtape'i, Tarantino mixtape'i, Supermarket soundtrack'i bayağı kötüydü. Bu Under Pressure'dan daha mı iyi? Logic'in debut albümü değil. Ama yine iyi bir albüm. A'ya girer. A'ya rahat girer. Neye geçelim? Eminem. Eminem Music to be Murdered By. İncelemesini de çektim. Fazla konuşmayacağım. Kamikaze'den sonra daha iyi bir albüm beklerdim ama yine iyi bir albüm. A'yı alacağım. Neye geçsek? Nas. King's Disease. Rahat A'ya girer. Rahat A'ya girer ama Nas'ın sevdiğim bir albüm oldu mu son 10 yılda? Nasir'i sevmiştim. Kanye West'in production yaptığı. Yine güzel bir albüm. Music to be Murdered By'dan daha iyi. En azından fazla filler song'u yok. Music to be Murdered By'da çok kötü şarkılar var. Step Dad, Those Kinda Nights. Sonra neler var neler. Bir iki tane daha kötü şarkı var. Çok fazla. Blueface Baby. Blueface. Find the Beat. Zayıf bir albüm. Aslında iyi başlıyor. First Class güzel. İlk iki şarkı falan güzel albümde. Bir de son şarkılar ama genel olarak zayıf bir albüm. D'yi alacağım. Hatta çöpe bile alabilirim neredeyse. Çöpe bile alabilirim ama D. Jay Electronica. A Written Testimony. Arkadaşlar bu albüm bayağı iyi. Bu albüm S'e girebilir. Kesin A da. Albümde çok fazla Jay-Z var. Jay-Z'nin bütün verse'leri çok iyi ve çok derin bir albüm. Çok fazla dini referans var. Bayağı sevdim ben bu albümü.
Ama biliyor musunuz, ben bunu B'ye alacağım. Çünkü Jay Electronica albüm ağırlık verememiş. Şimdi resmen bu Jay-Z albümü gibi bir şey. Jay-Z çok fazla var albümün her tarafında. Ve Jay Electronica biraz pasif kalıyor. Ben o yüzden B'ye vereceğim. Ya A'ya girer aslında da B'ye vereceğim. Ben bu albümü çünkü özellikle bu albümü ben hiçbir şey beklemiyordum neredeyse. Zaten Jay Electronica 10 yıldır albüm koymuyor. Sadece arada işte single, feature varsa bile bilmiyorum yani Jay Electronica'dan. Hiç ortalıkta olmayan bir sanatçı. Ama ünlü. Sonra neye geçelim? D-Smoke, Black Habits. D-Smoke yeni bir sanatçı. İlk albümü. Rhythm and Flow diye Netflix'in bir şeyi çıktı. Dizisi çıktı. Orada birinci oldu yarışmada. D-Smoke, Black Habits. Aslında çok iyi bir albüm ama çok fazla Kendrick'e benziyor D-Smoke. Sesi çok fazla Kendrick'e benziyor. Ritimleri çok fazla Kendrick'e benziyor. Sesini değiştirdiği yerler bile Kendrick'e benziyor. O yüzden ben fazla bir şey alamadım buradan. Ve albümün production aslında çok iyi ama gittikçe sıkıcılaşıyor production'da. Onu da hoşuma gitmedi. Dediğim gibi Kendrick'e çok fazla benzemesi benim için hoş bir şey değil. O yüzden B'yi alıyorum fazla. Aslında A. Bu albüm çok iyi de. Yani geçelim, sonra bakacağız. Conway the Machine, From King to a God. Bu albüm bayağı iyi. Beni Conway the Machine hayranına çevirdi bu yıl. O kadar iyi bir albüm ki dinlerken çok şaşırmıştım. Bayağı iyi bir albüm. Özellikle Lemon şarkısındaki verse'ü bayağı hoşuma gitti. Method Man'le olan. Conway the Machine'in bu albümü dinlemenizi öneririm. Yılın en iyi albümlerinden. İlk 5'tedir. Neye geçelim? Oh, Lil Uzi. Lil Uzi Vert, Eternal Atake. Yani C'yi alacağım. O kadar fazla beğenmedim. Ortalama bir albüm. Yani ortalama bir albüm. Lil Baby, My Turn. Bu albümü hiç sevmedim ya. C'yi alacağım yine. Fazla şey yapmak istemiyorum. Sonra yerlerini değiştirelim. Belki D'ye bile alabilirim. Lil Uzi'nin albümünü Lil Baby'den çok daha fazla beğendim. NLE Choppa. Açıkçası NLE'yi severim ama NLE Choppa. Albümü de sevdim ya. B'yi alacağım. Ben bu albümü sevdim. Çünkü önceki mixtape'leri hiç hoşuma gitmemişti. Ama çok hit şarkılar var. Shotta Flow 1, Shotta Flow 2, Capo. Mesela Capo 2018'de mi çıkmıştı? 2019'da mı? 2018'in en iyi şarkılarından biri. Dinlemenizi öneririm. NBA Youngboy. Siktir git ekranımdan. Siktir git. Bu kadar palyaçoya benzeyen bir insan hayatımda tanımadım. Albüm çok kötü. Onu geçiyorum. Albüm çok kötü. Roddy Ricch'in albüm cover'ının aynısını yapmış. Bak. Roddy Ricch, excuse me for being antisocial album cover.
Şuna bakar mısınız? <laughs> Şuna bakar mısınız? Adam aynı albüm cover'ını yapıyor. Ben böyle bir şey görmüyorum ya. Kim yapar böyle bir şey ya? Şaka gibi. Megan Thee Stallion, Sugar. Ben bu albümü sevdim. Westside Gunn, Pray for Paris. Ben bu albümü de çok sevdim. Özellikle bu albüm bayağı güzel bir albüm. A'yı alıyorum. YG. YG, Life 400. YG. Son zamanlarda çıkan en iyi albümlerinden biri. Bunu kabul etmek lazım. Ama Still Brazy 2006'da çıkardığı albümün bundan çok daha iyiydi ve Still Brazy çok iyi bir albümdü. Ben çok sevmiştim. Hatta beni bir YG fanına çevirmişti ama son albümleri hiç hoşuma gitmedi. Bu albüm de yine hoşuma gitmedi ya. Ben C'ye alacağım bunu. Çünkü müziğini çok fazla şey yapmaya çalışıyor. Çok fazla hit yapmaya çalışıyor. İçindeki samimilik gidiyor. YG'ye sevmemizi sağlayan öz materyalleri gidiyor bence. Şarkı çok fazla hit yapmaya çalışırken. Jack Harlow, Sweet Action. Aslında bu albüm bile değil. EP 7 parçalık. Zaten bir tanesi de What's Poppin'. What's Poppin' patladı diye direkt EP çıkardı. 7 parçadan yani 2 tanesi dinlenebilir. 2 tanesi dinlenebilir. Ah, D'yi alacağım. Gerçekten kötü bir albüm benim için. A Boogie with the Hoodie. Artist 2.0. A Boogie with the Hoodie'yi fazla dinlemem. Dinlemem ama bu albüm iyi bir albüm. B'yi alacağım. Bu albüm gerçekten iyi bir albüm. Sadece biraz fazla uzun. Yine uzun diyeceğim çünkü böyle albümler için dakika çok önemli. 20 parça bu, yaklaşık 60 dakika falan, 16'ya düşmesi lazım en azından. Filler songlar biraz ağır basıyor. Ama yine güzel bir albüm. Yani fanları kesinlikle 20 parçayı çok fazla takdir edecektir de ben fazla dinlemediğim için 20 parça biraz bana fazla geldi. Denzel Curry Unlocked, Kenny Beats'le olan EP'si. Ben bu albümü bayağı beğendim. A'ya rahat girer. Run the Jewels 4. Zaten ben Killer Mike hayranıyım. Bu albümde Run the Jewels serisinde 2'den daha mı iyi? 2 daha iyi ama Run the Jewels bayağı, bayağı iyi seri ve bu da albüm çok iyi. S'e rahat girer. S'e rahat girer. Çok iyi bir albüm. Gunna. Gunna Bana. Gunna. Yani kesinlikle çöp fazla düşünmeyeceğim de. Çöp ya. Albümde sevdiğim şarkı yok galiba. Evet, düşünüyorum şu an ama albümde gerçekten sevdiğim bir şarkı yok. Rahat çöp alır. Polo G'ye geçelim. Polo G.
The GOAT. Arkadaşlar, ben Polo G'yi zaten seviyorum. Bu A'ya girer ya. Sevdiğim bir albüm. Gayet de iyi bir albüm ayrıca. Bir trap albüme göre bayağı iyi. Ve The Polo G'nin bunun The Polo G değil de Polo G, The Polo G nereden çıktı? Polo G'nin bu albümden daha iyi albüm çıkaracağına inanıyorum sonraki albümün. Ve geleceği açık olduğunu düşünüyorum. Polo G'yi ben A'ya alıyorum. Yine bir Westside Gunn albümü. Westside Gunn. Ya Pray for Paris'ten daha kötü. Burası net. Ve bu yıl 3 tane albüm çıkardı galiba Westside Gunn. Bu ikinci albüm bu sene çıkardı. Ben bu albümü fazla sevmedim ya, C'yi alacağım. Juice WRLD, Legends Never Die. Yine RIP. Bu albüm de bayağı iyi bir albüm. Hatta Juice WRLD'ın en iyi albümü bence bu. DaBaby. DaBaby. Bu albümün ismi neydi ya? DaBaby. İsmini hatırlayabilecek miyim acaba? Ha, Blame It On Baby miydi? Önceki albüm müydü yoksa Blame It On Baby'di galiba. Yine ben bu albümü de hiç sevmedim. Özellikle flow'unu değiştirmeye çalıştı bu albümde çalışmış. 1-2-3 parçada bayağı kötü. Özellikle Sad Shit mi, Bad Shit mi diye bir parça var. Yani son zamanlarda duyduğum en kötü parçalardan biri. Rahat C'ye girer. Rahat C'ye girer derken kötü bir şarkı. Kötü bir albüm yani. Alfredo, Freddie Gibbs. Freddie Gibbs hayranıyım. Freddie Gibbs'in kötü albümü yok ve Alfredo da son zamanların en iyi albümlerinden yine. S'e rahat girer. S'e rahat girer. Çok iyi bir albüm. Özellikle Pinata albümünü dinlemenizi öneririm. Bayağı iyi bir albüm. Freddie Gibbs'in. Meet the Woo. Pop Smoke. A'ya girer. Pop Smoke'u severim. Fazla değil, severim ama güzel bir albüm. İyi hitler var. Dior, Element. Özellikle Element Pop Smoke'un bence en sevdiğim, benim en sevdiğim şarkısı. Big Sean, Detroit 2. Çok iyi bir albüm. A'ya rahat girer. Çok iyi bir albüm. Beklemiyordum. Bu kadar iyi bir albüm beklemiyordum. Gerçekten güzel bir albüm ve feature'ların hepsi de kaliteli. Lil Uzi Vert, Eternal Atake Deluxe. Yani Deluxe'unu yani normalinden daha kötü çünkü daha uzun. Zaten Eternal Atake'i fazla sevmemiştim. Bir de 6, 7, 8 parça daha fazla gelince D'ye düşürmeye yetiyor bence. JID, Earth Gang kurduğu beraber bir grup. Spillage Village. Ben bu albümü sevdim. Ama şunu söylemek gerekirse yani daha iyi bir şey bekliyordum. Biraz karışık düşüncelerim aslında. B'ye girebilir ama A'ya gireceğim. Çok iyi şarkılar mesela. Baptize bayağı iyi şarkı. Güzel şarkılar var. Benny the Butcher. Benny the Butcher.
Burden of Proof. Bu albüm bayağı iyi. Hit Boy produce'luyor. Hit Boy'un bu sene tamamen produce'ladığı ikinci albüm. Birincisi Nas King's Disease. İkincisi Benny the Butcher'ın albümü. Bu albüm bayağı iyi. A'ya rahat girer. Savage Mode 2. Metro Boomin 21 Savage ikilisinden ikinci albüm beraber. Bu albüm de bayağı iyi. Özellikle Savage Mode 1 benim fazla hoşuma gitmemişti ama Savage Mode 2 gayet iyi. Gayet iyi bir albüm. Gayet iyi bir albüm. Oh, Trippie Redd, Pegasus. <laughs> Rahat çöp alır. Sadece bir şey diyeceğim. Trippie Redd, neden 80 dakikalık bir albüm yayınlıyorsun? Yani 80 abartma, 75 dakika falan var. Hatırladığım kadarıyla 30 parçaya yakındı. 30 parçadan 2 tanesi maksimum iyidir. Ben bu kadar kötü bir albüm görmedim. Yani 30 parçalık bir albüm yayınlamak ne ya? Sen yani lyrical rapper bile değilsin. 15 tane koy geç, 15 tane hit koy geç. Amacın ne yani? Adam o kadar aptal ki böyle bir albümü yapmayı kendine hak sanıyor. Drake, Demo Tapes. Yani bu albüm iyi mi? Bence değil. Ben hiç sevmedim. Güzel şarkılar var. D4L gibi, Chicago Freestyle gibi, War gibi. Ama çok kötü parçalar da var. Playboi Carti ile olan gibi ve albümün geneline yayılmış olanlar gibi. C diyeceğim. Royce da 5'9, The Allegory. Çok iyi bir albüm. Zaten Royce da 5'9 20 yıldır prime'ında. Adam mükemmel müzik yapıyor. Iron Age, Dope Man. Bir sürü şarkı var burada. Saymayacağım şimdi hepsini. Black Thought'la olanı. Çok iyi bir albüm. A'ya girer, hatta S'e bile girer. Belki sonra S'e alırım. A'ya kesin girer Royce da 5'9. Busta Rhymes'ın yeni albümü. Çok iyi bir albüm. Ama ben Busta Rhymes'ı fazla sevmiyorum. Bana fazla ilgi çekici gelmiyor. Yani güzel bir albüm olduğu aşikar. A'ya girer. Black Thought. Dünyanın en underrated rapperlarından birinden yine mükemmel bir albüm. A'ya rahat girer. Armand Hammer, Shrines. Birçoğunuz bu albümü bilmiyordur. Armand Hammer'ı da bilmiyordur. Armand Hammer, Lucid ve Billy Woods'un kurduğu bir grup. Billy Woods benim top 5'imde. Yani şimdi en sevdiğim 5 rapçiden biri Billy Woods. Siz düşünün yani. Onun grubu S'e rahat girer. Armand Hammer çok iyi bir albüm. Armand Hammer Shrines. Shrines albümü çok iyi bir albüm. Ama doğrusunu söylemek gerekirse Paraffin albüm, bir önceki albüm yani daha iyiydi. Billy Woods'a bakmanızı öneririm. Çok iyi albümleri var. Çok iyi bir rapçi. Özellikle Hiding Place'ten başlayabilirsiniz. Kenny Segal produce'ladığı albüm. Hiding Places çok iyi bir albüm. Billy Woods çok iyi bir rapçi. Kimse bilmiyor ama belki de dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 50 rapçisinden biri.
Uf. Joyner Lucas'ın Evolution yeni albümü. Bu yıl iki tane albüm yaptı. İkisi de birbirinden bok gibi amına koyayım. Pop Smoke. Shot for the Stars mı neydi? Shoot for the Stars, Aim for the Moon. Ah. Tamam. Yok. Yani açıkçası bu albüm benim de yine çok ilgimi çekmedi. Özellikle feature'lar hiç hoşuma gitmedi. Bence B. Bence B. Yani Meet the Woo daha iyi. Meet the Woo'yu A'ya aldık. A'ya belki girer bu albümde ama B'ye girer. 6 9. Aslında 6 9 2015, 2016, 2017'de severdim. Belki 2018'in başında da. Billy, Gummo, Nicki Minaj'la olan ilk şarkısı falan. Güzel şarkıları var. Biraz daha lyrical yönüne ağırlık verse daha iyiydi. Şimdi çok fazla saçma şarkı çıkarıyor. Pop şarkısı sayılır. Yani çok saçma şarkılar çıkarıyor. Tam kelimenin tam anlamıyla saçma yani. D. Oo. Lil Uzi Vert ve Future Baby Pluto. Bu albüm C ya. C. Yani ben albümü sevmedim. Lil Uzi Vert'in Eternal'i tek tek başına daha iyi zaten. Future'lı olan bu albümler benim hiç hoşuma gitmedi. Who Made the Sunshine? Yine Westside Gunn'dan bir albüm. Who Made the Sunshine? Bu albüm de çok iyi arkadaşlar. Bu albüm de çok iyi. Düşünüyorum şu an. Ama şimdi albümde bir zayıflık var. Zaten Westside Gunn'ın bu sene şey yaptığı, yayınladığı 3. albüm. 3 albüm bir senede aşırı fazla. Bu tartışılmaz bile. Ve çok güzel feature'ları da var burada. Busta Rhymes feature'ı, Slick Rick feature'ı ama sanki feature'larda eziliyor birazcık Westside Gunn. Bu iyi yazamadı bu albümü. Buna inanıyorum ben ama A'ya iyi bir albüm. Kaliteli bir albüm, A'ya girer. Megan Thee Stallion. Good News. Good News. Şaşıracaksınız ama ben bu albümü de sevdim. A'ya girer mi hatta ya? A'ya girer mi? Girmez. Girebilir. B. Sugar'dan daha fazla sevdim. Bu kadar. Şimdi hemen sıralamayı yapalım. A'da en sevdiğim albüm. Allegory üstü alalım. Eminem'in üstü alalım. Pray for Paris üstü. The Goat üstü. Denzel üstü. Oh, Big Sean. Oh, yani Royce da 5'9 The Allegory Eminem'in Music The Murdered By'dan daha iyi bence. Mac Miller, Circles.
Yani rap albümü olarak değerlendirirsek Eminem'in albümü daha iyi. Çünkü fazla rap ama Mac Miller'ın albümü yine çok güçlü bir albüm ya. Eminem'in Music to Be Murdered da bayağı daha iyidir bence. İyi bir albüm. Savage Mode da iyi bir albüm. Pray for Paris'ten bir tık daha iyi. The GOAT mu Pray for Paris mi? The GOAT bir tık daha iyi. Logic. Logic Savage Mode'la The GOAT'un arasını alır. Nas, King's Disease. Eminem mi albümü? Nas, King's Disease mi? Nas'ın albümünde fazla filler song yok. Eminem'inkinde var. Ben Nas'ınkine daha iyi diyeceğim. Hatta Mac Miller'dan da daha iyidir. Busta Rhymes buraya girer. Who Made the Sunshine? Spillage Village. Okay. Black Thought. Black Thought. Busta Rhymes'tan daha iyi tabii ki de. Eminem'in albümünden de daha iyi Black Thought'un albümü. Özellikle Stay Prisoner çok güçlü bir açılış. Good Morning, Pusha T vs. Swizz Beatz bayağı iyi. Benny the Butcher. Burayı fazla ellemek istemiyorum. Benny the Butcher tabii ki buradan daha iyi. Pray for Paris'ten bir tık daha iyi. B'ye gelelim. B'de. Jay Electronica. B birinci kez. B zaten bunu bilerek B'ye aldım. Jay Electronica fazla yok diye. Bu B'de en güçlü albüm budur. Boogie with the Hoodie mi Funeral mı? Buranın sıralaması oldu zaten ya galiba. Evet, buranın sıralaması bu. C'de. Lil Uzi biri alır. İkinciyi Drake alır. Floor Seats. Conway the Machine alır. Floor Seats'ten bir tık daha iyi. Yani sıralama evet bu okey. Sıralama bu okey. D'ye gelelim. Konuşmaya gerek yok D işte. Hepsi birbirinden kötü zaten. Evet, listemiz bu. Eğer unuttuğum bir albüm varsa söyleyebilirsiniz. Dinlerim. Fikrimi söylerim. Koymadığım ne albüm var? MGK'in yeni albümünü koymayı unuttum. Koysam çöpe koyardım. Rap albümü diyemeyeceğim. Rap alakası yok. Ve son zamanlarda dinlediğim en kötü albümdü. Şimdi MGK hater gibi olmak istemiyorum ama çok kötü bir albüm yani. Gayet, gayet çok kötü bir albüm. Onu koymadım. Koymadım 5-10 tane daha albüm var. G Herbo'nun albümünü falan da koymadım fazla dinlemediğim için. Genel olarak listem bu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Nasıl liste koydum yorum yapabilirsiniz. Bu kadar.